yirmi yaşındayken bir vasiyet imzaladı. Çünkü doktorlar hayatta kalamayacağını düşünüyordu. Bu ölümün kıyısından dönen bir devin, Virgil van Dijk'in hikayesi. Onun yolculuğu Hollanda'da hayallerinin peşindeyken bir restoranda bulaşıkçılık yaparak başladı. Futbola ülkesinin amatör takımı W D S on dokuz Jeugd'da adım atıp sonra Willem Akademisi'ne geçse de hocaları onu çok yavaş ve yetersiz buluyordu. Groningen'e transfer olduğunda ise o korkunç hastalıkla karşılaştı. Apandisti patladı, böbrekleri iflas etti ve hayatı pamuk ipliğine bağlandı. Ama bu dev o savaşı kazandı. Önce İskoçya'da Celtic formasıyla küllerinden doğdu. Ardından Southampton'da Premier Lig'i domine etmeye başladı. Bu performansı sonrası Liverpool bu dev için tam seksen beş milyon euro ödeyerek onu o dönem dünyanın en pahalı savunmacısı yaptı. Gelişiyle Liverpool'un tüm kaderi değişti. Tek başına bir savunma hattını yeniden inşa etti. Ve o inanılmaz istatistik ortaya çıktı. Tam elli maç boyunca tek bir futbolcu bile onu çalımlayamadı. Artık aşılmaz bir duvardı ve liderliğinde Liverpool iki bin on dokuzda Avrupa'nın zirvesine çıktı. O yıl Ballon d'Or'u Messi'ye kıl payı kaybetmesi bir savunmacı için inanılmaz bir başarıydı. Bir yıl sonra ise otuz yıllık o büyük hasrete son vererek Liverpool'u Premier Lig şampiyonu yaptı. F A Cup'tan Kulüpler Dünya Kupası'na Liverpool ile kazanmadık kupa bırakmadı. Sadece kulübünün değil, ülkesinin de kaptanı oldu ve bugün hala o kalenin önünde bir duvar gibi dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Bu, azmin ve sarsılmaz bir iradenin portresiydi. Sahada bir dev, karakteriyle bir liderdi. Vasiyetini yazan o çocuktan, rakiplerin geçemediği bir duvara dönüşmenin hikayesi. Adı Virgil van Dijk. O, en karanlık andan sonra bile en tepeye çıkılabileceğinin yaşayan kanıtıydı. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve sıradaki efsaneyi yorumlarda siz belirleyin.